Arkadaşlar akşam saat kaç?
Vallahi güzel balık tuttuk.
yediye yirmi var. Şu an Ömür abi getiriyor bir tane.
Of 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 of. Of of of.
Boşalmış çiftliklerin yanındayız. Boşaltmışlar bu çiftlikleri. Kullanmıyorlar.
Çiftliklerde balık yok. Ama altını mera almış olmuş.
Çok güzel levrek aldık. İki tane ikinci buzluğumuz dolmak üzere. Öyle söyleyeyim. Şu an büyük ihtimal gene bir levrek geliyor.
Yok. Bir büyük yani.
Değil mi?
Daha büyük bir şey geliyor olabilir.
Hadi bakalım. O iki tane mi? İki tane, iki tane.
Hem de beş tane.
İki tane. Ay maşallah maşallah. Yavaş kopmasın.
Kopacak gibi.
Hop. Üç tane. <laughs> Ayıp ya. Çeken var, çekemeyen var kardeşim. Üç levrek aynı oltada olur mu ya?
Of be! Rekor be! Var mı bu?
Kardeş helal olsun.
Ah.
Şimdi Okan'dayız. Okan suya indirdi.
<laughs> O şimdi o kadar bağlanıyorum.
Bu arada sen niye tutmuyorsun dersen <laughs> olta koptu.
<laughs> Ben kamera...
Gidecek, gideceğiz diye bana bağlatmadılar.
Ay.
Hadi bakalım.
Allah. Allah Allah. Kardeş ben...
Levrek konusunda iddialıyız. <laughs> Derinlik.
Kardeş şu ufak şunu bırakalım da.
Onu bırak kardeş, evet.
Evet, yakalandı.
Evet. Gördüğünüz gibi
Ve güzel geliyor bu da.
şu anda geliyor.
Barış şunu da bırakıyorum.
De bırak canım benim.
Niye bıraktın, güzel de o ya.
Derinlik elli metre avlandığımız yer.
Yok kardeş.
Akbük Kazıklı koyundayız.
Tamam atma Ömer abi, gidiyorsun.
Hadi bakalım. Çupra mı o?
Yok levrek.
Vurdura vurdura geliyor gibi.
Yok.
Bu.
Oh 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 iki tane.
Alttakini bırak kardeş ufak.
Evet.
Evet.
Bu kovamız doldu. Şey dolmak üzere. Öbürü zaten doldu.
Hadi yarım o da.
Onu at. Ha. Şu kırmızı kovamız da doldu zaten.
Ömer abi atma artık gidelim hadi. Atacağım bir daha.
Hadi bakalım, görüşmek üzere.